Esselamün aleyküm dostlarım. Artık yirmi iki otuzda da bu seri gelecek ve yirmi üç otuzda Öksüz Hüddam'ın kendi bölümleri gelmeye devam edecek. Videoları beğenerek ve yorum yaparak bana destek vermiş olursunuz. Keyifli dinlemeler. Yıllardır babamın yanında define peşinde koşan bir çocuktum ben. Onunla beraber birçok il il gezerek tümülüs olsun, gizli mezarlar, mağaralar, yeraltı şehirleri ve kasalar bir bir patlatıyor, zenginliğimize neredeyse zenginlik katıyorduk. Ama artık paraya ihtiyacımız olmadığında bir şeyi fark ettim. Babam bu işi para için yapmıyordu. Bu onun resmen gözü dönmüş şekilde yaptığı bir hobisi gibi olmuştu. Define aramadan, haritalara dokunmadan yapamıyordu. Herhangi bir şekilde bir büyülü yer olduğunu duysun, tılsımlı define bir şekilde hocalarıyla bağlantı kuruyor, o defineyi koruyan kafir cin kabileleriyle anlaşmalar yapıp oradan o hazineyi çıkarıyordu. Define bulmak onun inanılmaz bir tutkusuydu. Ta ki ben artık on dokuz yaşına geldiğimde ortadan kaybolana kadar. Bir gece evde büyük bir sessizlik varken tabak çanak, pencereler, bütün camlar tuzla buz olur şekilde kırılmıştı. Uyandığımda neler olduğunu çok anlayamamıştım. Önce bir polis baskını olduğunu düşündüm. Çünkü defineleri bulduğumuz halde devlete yüzdesini vermeden kaçak bir şekilde yapıyorduk bu işi. Hemen içeriye doğru koştuğumda ise salonun ortasında babam sanki kefenlenmişti. Üzerinde Arapça yazılar vardı. Gözleri ise göz bebekleri olmayan şekilde bembeyaz bir aka bürünmüş tavana doğru bakıyordu. Yaşadığından çok emin değilim. Yıllar geçti üzerinden bu görüntünün. Annem o gün yatağında ölüydü. Babamı ise hiçbir zaman bulamadık. Polisler babamın izini zaten sürüyormuş. Definecilik yaptığının da bilgisindeymiş. Her an bir baskın yapılmak üzereyken bu durumun olmasından dolayı ben sanki yırtmış gibi olmuştum. Ama babamın nereye gittiğini öğrenmeliydim. Yıllarca gittiği bir büyücü vardı. Genelde tılsımlı haritaları ona götürür, üzerindeki sembolleri ona okuturdu. Ve o yanımıza görünmeyen bir şey verirdi. O bize rehber olurdu sanki. Çalılardan sesler çıkarır, mağarada ise büyük yankılar oluştururdu. Ve biz de definelere ulaşabilirdik. Bu yüzden ona gitmeliydim. Onun evine gidip kapısını çaldığımda ise beni görür görmez suratıma kapıyı kapattı. Kapıdan bağırıyordum.
Annemi de kaybettim, babamı da. Eğer bu kapıyı açmazsan buraya bir ton polis yığarım. Gider her şeyi anlatırım. Yaptıklarını da biliyorum, yapacaklarını da demiştim. Kapının arkasına yaklaştı. Bağırır şekilde git buradan dedi. Eğer gitmezsen olacaklardan ben mesul değilim. Dostlarım sana iyi bir ceza verecek diyordu. Ne olursa olsun bu kapıyı açacaksın diyerek hala demir kapıya vuruyordum ki sağ elimi sanki bir şey tuttu. Sağıma doğru bakıyordum ama tamamen bir boşluk. Hiçbir şey yoktu. Daha sonra sol elim. Kapıya vurma arzusundaydım ama ellerim ve bileklerim yavaş yavaş yamuluyordu. Sanki bir şeyler kollarımı yamultmaya başlamıştı. İki diz kapağım birbirine çarpar şekilde yere çökmüştüm. Ayaklarım da dönüyordu. Sen bunu yapıyorsun ama bil ki bir şekilde sana ulaşacağım diyerek bağırmak istedim ama dilim dahi dönüyordu. Hiçbir şey yapamadım. Kapı açılmıştı. Yine her zamanki gibi o aksak ayağıyla bana yürüyordu. Çenemden tuttu. Beni iyi dinle çocuk. Babanı onlar aldı. Zuzula aldı. Son gittiğiniz definede anlaşma olmadı. Ama baban sanki anlaşma olmuş gibi o defineyi çıkarttı. Şimdi olması gereken oluyor. Onu Azrail yokuşuna aldılar. Artık babanı kurtaramazsın. Orada kefenlenip yıllarca eziyet çekecek. Yaptığının bedelini ödeyecek. Aklın varsa senin canın kurtuldu diye dua et. Seni o gün almadıklarına dua et diyordu. Bir anda çenemden ittirdi. Sırt üstü yere düştüm. Ağlıyordum. Onun eteklerine yapışır şekilde ellerim ve ayaklarım çözüldüğünden yapışmıştım. Bana da öğret. Lütfen bana da öğret diyordum. Ne istiyorsun? Ne öğretmemi istiyorsun diyordu. O görünmeyenleri görmek istiyorum. Babamı kurtarmak istiyorum demiştim. Bunu yapman imkansız. Oraya sadece kalbi temiz olanlar geçebiliyor. Bizler berzah alemine geçersek yanıp kül ediliriz. Farkında mısın istediğin şeyin dediğinde o zaman babamın intikamını almamı sağla. Onları nasıl bulabilirim demiştim. Bu hususta sana hiçbir şey yapamam. Zuzula'dan bahsediyoruz. Zuzula öyle bir kafir cindir ki insan eti gözünün önünde ayrılsa neden kemikleri var diye nefret eder, lanet okurlar. Ademoğullarından öylesine nefret ediyorlar. Peki ne yapmam gerekiyor? Bana yardım etmeyeceksen bir yol göster demiştim. Ama durumuma şaşırmıştı. Onları demek görmek istiyorsun. Sana bu ilmi bahşedebilirim ama ahiretin yanacak benim gibi. Ondan sonra bana gelip ağlayıp sızlama diyordu. Ne istersen yaparım, yeter ki bana öğret demiştim.
O zaman benimle gel dedi ve üstümden tutup bir anda içeriye attı. Bu nasıl bir koku böyle? Etrafta dışkı pislikleri, yerlerde kemikli etler, her yer böcek dolu. İğrenç bir haldeydi ev. Duvarlarda garip yazılar ve semboller, her odanın başında kuru kafa şeklinde kemikler, kemiklerden oluşturulmuş semboller. Burası gerçekten iğrenç ötesiydi. Şimdi sana gece saatinde olanları göstereceğim demişti. Beni tutup tekrar bir odanın içine koydu. Odanın içinde hiçbir şey yoktu ama duvarları komple aynalarla kaplı, duvarların içinde ise hafif oyuklar, o oyukların içinde ise mumlar vardı. Odada loş bir ışık oluşmuş, sanki aynalar birbirine senkronize edilmiş şekilde duruyordu. Şuraya otur dedi. Dediğini yapıp hemen oturmuştum. Şimdi görmek istediklerinden biraz sana göstereceğim. Bakalım vücudun dayanabiliyor mu buna? Seni zavallı diyerek yanıma oturmuştu. Yerde bir bıçak vardı. Onu aldı, el bileğimden tutup avuç içimi açmamı söyledi. Dediği gibi yapmıştım. Elimin tam ortasına büyük bir kesik attı. Canım acımış, cızlar şekilde geri çekmiştim. Elimi tutuyordum sıkı sıkı ama kanını aynaya doğru at dedi. Sağ tarafımda duran aynaya doğru elimi ileriye doğru çırpar şekilde yapmıştım. Kan damlaları aynanın neredeyse her noktasına ulaşmıştı. Şimdi gözlerini kapat dedi. Gözlerimi kapattığımda elini kafamın üstüne koydu. Bir şeyler mırıldanıyordu ama söylediği şeyleri bilmiyordum. Yavaşça gözlerini aç ve aynalara bak dedi. Aynalara bakıyordum. Etrafımızda gezen siyah şeyler vardı. Ama gerçekte onları göremiyordum. Aynaların arasında geziyorlardı sanki. Onlar burada değil de aynaların arkasındaydı. Onlar beni gözetliyordu. Bunları gerçekten görmek istiyor musun dediğinde şüphesiz ve sinirli bir şekilde evet diye bağırmıştım. O zaman bundan sonra benim öğrenciliğimi yapacaksın. Ne istersem onu yapacak. Sana büyü ilmini öğreteceğim. Eğitimin tam on yıl sürecek. on yılın sonunda büyük bir geçiş olacak. O geçişte ben de seni geçireceğim diyordu. Gözlerinin içine baktığımda korkusuz şekilde baktığımı anlamıştı. Çok iyi, çok iyi diyerek büyükçe bir kahkaha atmış, pislik pislik gülüyordu. Artık yemeklerin değişiyor. Et yemen yasak.
Bedenindeki enerji onlarla eşit olmalı diyordu. Peki demiştim, yasakladığı birçok şeyi yememeye başlamıştım. Günler günleri kovalıyordu. Ama geleni gideni hiç eksik olmuyordu. Kocasına büyü yaptırmak isteyenler mi? Yoksa baldız olup eniştesine aşk büyüsü yaptıranlar mı? Bağlama büyüleri, her şeyi. İnanılmaz derecede Ademoğulları buraya hapsolmuş şekildeydi sanki. Hele bir kadın neredeyse bütün sülalesine büyü yaptırıyordu. Her şeye haset ediyor, herkesin hayatını karartmak için cinleri kullanıyordu. Kazandığı paralar çok yüksekti. Ama kazandığı paraları bir yerlere gömmüyor veyahut harcamıyordu. Onları aynalı odaya götürüyordu. Daha sonrasında o odadaki altınlar sabaha yok olmuş şekilde beliriyordu. Sanki onları cinlere veriyordu. Neden bunu yaptığı hususunda bir bilgim yoktu. Ama öğrenecektim. Her şeyi öğrenecek, o Azrail yokuşuna gidip babamı kurtaracaktım. Benim tek amacım buydu. Bir sabah dediği karışımları yapmam gerekiyordu. Kurbağa gözü, birçok saç teli, daha sonrasında bunları düğümleyip verdiği kağıttakileri okumaya başlamıştım. Okudukça bedenimdeki değişik enerjisel gücü hissediyordum. Hatta hissettiğimi anlamış, parmaklarıma baktığımda sende de yavaş yavaş eşitlenme oluyor diyordu. Yani bu günlerdir bana yaptırdığı ritüellerin sonucu muydu? Sonunda gerçekten değişik bir ruh hali hissediyordum. Bedenim onun dediği gibi o aynanın arkasındakilerle mi eşitleniyordu? Sonunda başarıyordum. İşte bu diyerek içimden büyük bir sevinç yaşamıştım. Yaptığım büyüler tutuyordu. Artık büyüleri kendisi yapmıyor, arkama oturuyor ve bana akıl hocalığı yaparak büyülere yön veriyordu. Yavaş yavaş okuduğum tılsımların dillerini de öğrenmeye başlamıştım. Aradan üç koca sene geçmişti. Okuduğum her tılsımda daha da güçleniyordum resmen. Cinler dostum gibiydi. Artık onları göz bebeklerimle görüyordum. Sadece aynalı odada, aynaların arkasında değil. Karanlık bir duman silüetine geliyorlar. Vücudumdaki ne kadar duygu varsa onlarla besliyordum onları. Bu lanet beni sarıp almıştı. Arkamda duran o aksak hocanın ismi ise Tayfun'du. Genellikle ona Aksak Hoca diye seslenirlerdi. Bir gün evin önüne kallafi bir jip geldi. İçinden çok zengin olduğu belli olan bir adam ve eşi indi. Bize doğru geliyorlardı. Aksak Hoca onu görür görmez hürmet göstermeye başladı. Ben de hemen arkasında el pençe şekilde bekliyordum.
İçeriye girmişlerdi. Sanki daha önceden de gelmiş gibilerdi ama burada kaldığım sürece hiç görmemiştim. Odaya girdiklerinde direkt oturdular. Tayfun diyerek elini sehpaya vurmuştu. İşlerim iyice kötüleşiyor. Karşı firma bana büyük baskı yapıyor. Bu yüzden halletmen gereken birileri var diyordu. Karalardan istiyorum demişti. Bunu ilk defa duyuyordum. Bir talep üzerine gelen müşteri gibiydi. Karalar da neydi öğrenmeliydim. Aksak Hoca bana doğru seslendi. Dışarıdaki ahırdan iki tane domuz çıkar ve incir ağacının yanına götür dedi. Tamam diyerek başımı sallamıştım. Hemen domuzları ahırdan çıkarıp incir ağacına bağladım. Daha sonra hemen yanlarına dönmek yerine ben orada değilsem daha rahat konuşuyorlardır diye düşünüp cam kenarına doğru geldim. Pencerenin oradan hem onları dinliyor hem de bir sigara yakmış içiyordum. Bu sayede sadece sigara içtiğimi düşünecekti. Onlara kulak asmıyormuş gibi hareketler sergiliyordum. Çünkü bu ev ve evin içinde olanlar her zaman etrafı gözlerdi. Duyduklarım çok ilginçti. On yıl önce patronunun ölümüne neden olmuş bu adam. Hatta patronu ölmeden önce içine yerleştirdikleri iblisler ona bir mektup yazdırmış. Bu vasiyetiymiş. Vasiyetinde genel müdürüm olan Cemal'e her şeyimi bırakıyorum tarzında bir yazı yazdırdıklarını duyuyordum. Yani bu adam orada bir çalışan iken bir iblisi patronun içine yerleştirmişler, ona intihar ettirip bütün mal varlığını ona bıraktırmışlar. Muazzam bir kötülük. Bu bizden de ötedeydi. Ama babamın aradığı bir şey vardı. Ne aradığını bir türlü bilmiyordum ama her hazinede onu arıyordu. Onun ne olduğunu bulmak için babamı kefenlenmiş olduğu Azrail yokuşundan çıkarmalıydım. Sigaramdan son bir duman aldıktan sonra fırlattım ve içeri girdim. Aksak Hoca nerede kaldın tembel diyordu. Başımı hafifçe eğdim. Kusura bakmayın hocam, sigara içtim demiştim. Geç şuraya otur şöyle dedi ve iyice izle. Şimdi karalardan çağıracağım dedi. Karaların ne olduğunu sormama bile gerek yoktu çünkü büyük ihtimalle tahmin ettiğim gibi ifrit cinlerin de ötesinde olan sürekli olarak bahsettiği ve onlara altınları hibe ettiğini düşünüyordum. Bunlar iblis soyuydu. Büyük bir bakır tepsiyi önüne aldı. Daha sonrasında iki tarafında bulan çanakların içindeki suları tepsinin içine doldurdu. İşinizin saç teli lazım Cemal Bey dedi. Kadın saç telini koparıp tepsinin içine attı. Daha sonrasında Cemal denilen adam ceketinin cebinden ufak bir poşet çıkardı. İçinde birazcık saç ve tırnak vardı. Tahmin etmiştim. Bu büyü yaptırmak istediği insana aitti. Ne olursa olsun yaşamasını istemiyorum Tayfun. İstediğin kadar para alacaksın. Eğer yapamazsan ben de seni bitiririm diyordu. Bu adam Aksak Hoca'yı nasıl tehdit edebiliyordu ki? Şu anda evin içinde bulunan neredeyse elli tane kafir ifrit vardı. Onu burada boğması sadece bir parmağını şıklatmasına bağlıydı. Ama bu adamın da bildiği bir şeyler olmalıydı. Çünkü Aksak Hoca ona sürekli hürmet gösteriyordu. Daha sonra verdiği o poşeti aldı. İçini açıp tepsiye döktü. Kadının saçını bir iğneye doladı. Üfleyerek o tılsımlı lanetli büyüyü okuyordu. Bu iğneleyici olan her gün insanın kalbine bir tane batan, kırkıncı günün sonunda bütün kalbinin içi iğnelerle dolacak olan bu kara büyü insana yapıldığında acılar çektirerek ölümüne neden oluyordu. Bunu yapmıştı. Şimdi dışarı çık dedi bana. Gittiğinde iki domuzun da kafasını kes ve kanlarını ağacın dibine akıt dedi. Tamam Aksak hocam diyerek dışarıya çıkmıştım. Duvarda asılı olan büyük bir pala vardı. Onu aldım. İlk domuzu biraz güçlük de olsa yere yatırmıştım. Domuzun boynuna sert bir şekilde palayı vurmaya başlayıp parçaladım. Kanları incir ağacının dibine doğru akıyordu. Daha sonrasında ise sol taraftaki onu da yüklenir şekilde yere yatırdım. Boynunu ağacın olduğu yere doğru getirdim. Dibine doğru palayı sert şekilde vurarak boynunu koparmıştım. Yanıma o siyahlıklardan geldi. Benimle konuşuyordu. Karınlarını yar dedi. İkisinin de karnını büyük bir zorlukla açmıştım. Organları dışarıya doğru döküldüğünde hepsini dibine göm diyordu. Kafamı salladım. Ahıra gidip büyükçe bir kürek aldım. İncir ağacının dibini kazmaya başlamıştım. Hayvanların dışları dışarıda kalacak şekilde, organları ise o çukura girecek şekilde yapmıştım. Aksak Hoca yanıma doğru geliyordu. Elinde büyü materyallerini yine jelatin bir şeye sarmış, o organların içine yerleştirip okumalarını yapıyordu. Eline ufak bir kesik attı. Yine Kur'an-ı Kerim'i tersten okuyordu. Okuduktan sonra kanının her bir damlasını kağıdın üzerine gelecek şekilde hizaladı ve bunu yaptı. Şimdi kapa burayı demişti. Ben kapattıktan sonra içeriye onların yanına döndüm. Anlatmaya devam ediyordu.
Çağırdım çok büyük bir iblis. Öyle ki kalbine iğne saplamak yerine bıçak saplayacak. Her günü zehir olacak. En sonunda senin yaptığın teklifi kabul edecek diyordu. yirmi yedinci gün pazar gecesi. Evinizin bahçesine söylediğim şeyleri gömeceksiniz ve daha sonrasında okumanız gerekenleri de size veriyorum demişti. Bir kağıt uzattı ve ona aynen şöyle söyledi. Eğer bunu yaparken eksik bir okuma yaparsanız o iblis size gelir demişti. Anladım diyerek başını sallıyordu o Cemal denilen adam ve kalkıp gidiyorlardı. Aklımda birkaç soru vardı, öğreniyormuşum gibi soruyordum. Çağırdığınız iblis de kim öyle dediğinde ise güler bir şekilde babanı götürenlerin kabilesinden demişti. Zuzula kabilesinden bir cini kullanıyordu. Onların yerini biliyordu bu. Ama benden nedense saklıyordu. Ya beni çok sevdiği için mi? Tabii ki de hayır. İşine yaradığım için söylemiyordu. Bunun farkındaydım. Hiçbir şekilde isyan etmeden ne derse yapmaya devam ettim. Yıllar o kadar hızlı geçti ki içimdeki öfkeden hiçbir azalma yoktu. Tam yirmi dokuz yaşındaydım. Aradan geçen o on yıl, verdiği sözü tutma günü geliyordu. Aksak Hoca da iyice yaşlanmış, iyice elden ayaktan düşüyordu. Büyü konusundaki ilmi öğretileriyle neredeyse bütün büyülere hakim olmuştum. Ama yaptığım büyülerin tesirleri çok güçlüydü. Sürekli olarak senin içindeki öfke yüzünden yaptığım büyüler benimkinden daha iyi tesir ediyor diyordu. Artık yakasına yapışma vaktiydi. O akşam gelirken bir anlaşmamız vardı. Tam on yıl oldu. Artık bana bu sırrı vermen gerekiyor demiştim. Kafasını hafifçe salladı, uzamış, iğrenç pislikle dolu sakallarını kaşır şekilde arka odaya gidiyordu. Buranın adı karanlık odaydı. Aynalı oda gibi olan ama hiçbir şekilde on yıl boyunca bir kere bile adım atmadığım bu odada ne sakladığını hep merak etmiştim. Orada bir sandık açıyordu. Menteşeleri artık ne kadar paslanmış ve yağlanmamışsa gıcırtısı bütün evi inletmişti. Yanımda artık dost edindiğim kafir cinlerden üç tanesi vardı. Bana sürekli fısıldıyorlardı. Ona güvenme. O her zaman yalan söyler. Senin iyiliğini isteseydi direkt verirdi gibi vesveselemeye başlamışlardı. Ama bilincim çok yerindeydi. Ne söyleyeceğini aklıma ve mantığıma yatmazsa planım onu öldürmekti.
Tekrar aksar şekilde bana doğru geldi. Elinde büyük bir kutu vardı. Kutuyu böyle gel açacağım dedi. İçeriye girdik. Bağdaş kurur şekilde yer oturaklarına kendini atıp yaslandı. Kutuyu açmadan önce avucunun içine birçok kesiği olduğu için artık elim inanılmaz derecede acıyor ve sen bu içindekini alacak olansın. O yüzden sana öğrettiğim açma tılsımından birini oku dedi. Peki diyerek avucumun içine kesik atmıştım. Kutunun üzerinde her bir damlasını gezdiriyor ve öğretilerinde olan açma tılsımını okuyordum. Kapak kendiliğinden büyük bir tık edişle açılmıştı. Sanki kilit kana muhtaç gibiydi. Kapağı açtığımda çok eski bir parşömene benzeyen rulo şeklinde kağıt vardı. Aldım, aç dedi. Kağıdı açtığımda ise tam üzerinde Arapça şekilde Andrew'un sakladığı on parça yazıyordu. Bu ne demek diye ona döndüm. Andrew adında bir papaz bir kitap yaptı. Bu berzah alemini açan değişik bir kapıdan bahsediyor. O yüzden kitabı on parçaya böldü. Ama kitap birleştirildiğinde herhangi bir cin o kitabı okuyabilir hale geliyor. Bu yüzden kitabın on parçasını bulman gerek. Hepsi tılsımlanmış şekilde bu haritada gösteriyor. Yerleri, onları koruyanlar. Gözlerimle baktığımda ise onuncu olan parça Zuzula tarafından korunuyordu. Ve sonra Aksak Hoca anlatmaya devam etti. Babanın ne için yakalandığını anladın mı dedi. Ona doğru sert bir şekilde dönmüştüm. Baban bu kitabın peşindeydi. Peki neden? Neden böyle bir tutkusu vardı? Babanın artık hazine ve defineleri bulup zengin olmakla alakası yoktu. Baban tamamen sıyırmış şekilde bu kitabın içindeki büyülere takmıştı. Peki ama o büyülerde aradığı neydi? Onu söyleyin bana dediğimde bunu ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle içindeki en büyük olanlardan birini kullanacaktı. En büyük olanlar da nedir Aksak? Bana söyle. Aksak Hoca sakallarını kaşıdı. İnan kitabın içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Biliyorum sözlerime güvenmezsin. Hiçbir şekilde de doğru konuşmayacağıma inanırsın ama kitabı ele geçiren sadece bir kişi olmuş. O da büyücü soylarından gelen biri. Onun da akıbeti belli değil. Tekrar kitabı okuduktan sonra on parçaya böldüğü ve yanındaki cinler ile parçalarını tekrar yerlerine yerleştirdiği söylenir. Bu yüzden kitapla ilgili hiçbir sır yok. Ama içinde en habis kara büyülerin olduğu net diyordu. Kafamı hafifçe sallamıştım.
Demek ki babam dünyanın en zengini olacak kadar gözü dönmüştü. Normal bir para onu tatmin etmiyordu. Ben onu sadece definelerle kafayı bozmuş sanıyordum. O kitabı bulacaktım. O kitapta Azrail yokuşuna gidecek bir çözüm varsa onu ben yapacaktım. Kağıdın üzerinde yazan ilk nokta ise Anadolu'da, Erzurum'da ıssız bir yer olarak gösteriyordu. Buraya gitmem gerekliydi. Tam dışarıya doğru çıkacaktım ki aksak gittiğin yerde buna ihtiyacın olacak diyerek elindeki bir kağıt rulosunu bana doğru attı. Kağıtların üzerinde birçok cin kabilesinin nasıl etkileneceğini yazıyordu. Buradaki tılsımlar yine Kur'an-ı Kerim ters yazılmış şekilde yapılmıştı. Bu adam gerçekten cehennemi sonuna kadar hak ediyordu. Aynı benim gibi. Kapıdan çıkmış ilk yolculuğuma başlamak için otogara doğru yol almıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Tuttuğunuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esen kalın dostlarım.